Meslektaşlarım, hepinize merhabalar. Ee, ben Onur Geçkili, İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Protetik Diş Tedavisi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Ee, umarım hepiniz iyisinizdir, hiçbirinizde bir hastalık yoktur. Ee, şimdi bu pandemi süresince tabii herkes böyle webinarlara, işte online seminerlere katılmaya çalışıyor. Biraz da meslekten soğumamak adına. Güzel oluyor. Ben de e, sizlere bugün tek üye implant üstü kronlarda simantasyondan kaçma yollarından bahsedeceğim. Umarım e, sunumum e, sizin açınızdan faydalı olur. E, şöyle bir sıkıntımız var. Keynote kullandığım için e, Photobooth'u açıyorum fakat onu köşeye alamıyorum normal sunum sırasında. E, Keynote'un özelliklerinden faydalanabilmek için de e, görüntümü kapatacağım. Yani sadece arkadan sesim gelecek. Ondan sonra tekrardan görüntüyü vereceğim. Yarın zaten e, online bir şekilde sorularınızı yanıtladığım zaman e, görüntümü e, yine görmüş olursunuz. Şimdi sunumumuza başlayalım. Şimdi e, implant üstü kronlarda simantasyondan kaçma yolları benim için çok önemli bir konu. Çünkü ben e, kesinlikle ve kesinlikle simante kron yapmıyorum artık. Tamamıyla vidalı kron yapıyorum veya hibrit kron yapıyorum. Yani e, ağız dışında simante edip kronu ondan sonrasında e, implantın üzerine vidalıyorum. E, neden bunları yapıyorum? E, neden bu şekilde bir e, karar aldım? Ona e, ondan bahsedeceğim zaten. E, şimdi giriş olarak ilk başta böyle bir implant üstü kronları sınıflayalım. Simante kronlar ve vidalı kronlar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bir de son dönemde ortaya çıkan hibrit kronlarımız var. Hibrit kronlarda biraz önce bahsettiğim gibi delikli kronlar. E, arkasında veya işte vida deliği nereye denk geliyorsa orasında delik olan ve e, ağız dışında modelde simante edilip uygun bir simanla ondan sonrasında ağız içine götürülüp implantın üzerine vidalanan e, kronlarımız. Abutment'la beraber. Şimdi geçmişten günümüze bir sürü e, sistematik derleme yapılmış ve meta analiz yapılmış. E, simante kronları ve e, vidalı kronları kıyaslayan. E, ben tabii bu kadar e, geçmişe yönelmeyeceğim. iki bin on iki yılından itibaren e, bir dört beş tanesinden size bahsetmek istiyorum. E, neden ben de e, vidalıya yöneldim? Onun açıklamasını yapabilmek için açıkçası. E, hem de biraz e, bilgilerimizi tazeleyelim diye. iki bin on iki yılında Saylor ve arkadaşlarının bir e, review'u var. E, bunun sonucunda e, simante restorasyonlarda daha ciddi biyolojik komplikasyon, implant kaybı ve kemik kaybı açısından e, ve vidalılarda daha fazla teknik komplikasyona rastlamışlar. E, ve vidalılarda komplikasyonların giderilmesinin çok daha kolay olduğunu ve biyolojik uyumluluğu dolayısıyla vidalıların tercih edilmesi gerektiğini e, savunmuş yazarlar.
Bir diğer derleme e, iki bin on dört yılından biraz daha günümüze doğru geliyoruz. Şerif ve arkadaşlarının bir derlemesi, Systematic Review'u. Bunun sonucunda da ikisi arasında sağ kalım ve başarı açısından hiçbir fark bulunamamış. Vidalı ve simante kronlar açısından. Wittneben ve arkadaşlarının yaptığı iki bin on dört yılında bir e, derleme yine JOMI'de yayınlanmış. Wittneben bu konuda e, çok fazla çalışması olan e, bir insan. O yüzden ona çok güvenirim ben. E, bu derlemenin sonucunda da ikisi arasında yine e, sağ kalım ve başarı açısından hiçbir fark bulunamamış. Fakat vidalı restorasyonlarda daha az biyolojik ve teknik komplikasyon olduğu gözlemlenmiş. Biraz daha günümüze doğru gelelim. iki bin on beş yılında Ma ve arkadaşlarının yaptığı bir derleme. Bunun sonucunda da ikisi arasında yine biyolojik ve teknik komplikasyonlar açısından hiçbir fark bulunamamış. iki bin on altı yılında Lemos ve arkadaşlarının yaptığı derlemede diğerlerinden daha farklı bir şey bulunmuş. Bu da hem kemik kaybı hem de komplikasyon açısından simante kronları daha iyi bulmuşlar. Ve en son olarak e, iki bin yirmi yılında yapılmış bir e, derleme var. Bunun sonucu da hem kemik kaybı hem de biyolojik ve teknik komplikasyon açısından vidalı restorasyonları daha iyi olduğu gözlemlenmiş. Yine e, Wittneben ve arkadaşları bir e, decision tree oluşturmuşlar. E, bu derlemelerden sonra iki bin on yedi yılında Periodontoloji iki bin yılında yayınlanmış. E, Periodontoloji iki bin dergisinde yayınlanmış. Ve e, bu decision tree'de yani e, hangi tip krona ne, hangi durumda karar vereceğiz, vermemiz gerekir gibi bir böyle bir ağaç şeklinde bir şey oluşturmuşlar ve bu diyagrama göre anteriorda e, işte bone level bir implant kullandıysak ve e, diş etini şekillendirdiysek emergence profile açısından mutlaka bir vidalı e, restorasyon kullanmalıyız deniyor. Soft tissue, tissue level bir implant kullandıysak o zaman simante bir e, abutment kullanabiliriz deniliyor. Posteriorda da eğer ki e, interoklüzel e, mesafemiz yeterli değilse screw retained yani vidalı yapmalıyız. Ayrıyeten ideal pozisyondaysa implantımız yine vidalı yapmalıyız. İmplantın pozisyonunda bir mal pozisyon varsa, yani ideal pozisyonda değilse ancak simante e, yapabiliriz diyor bu decision tree'de. Yani genelde aslında hekimleri vidalı restorasyonlara yönlendiren bir e, decision tree bence bu. Bir de Staubli ve arkadaşlarının yaptığı bir e, derleme var yine. E, burada da artık siman ve e, periimplant hastalık riskini e, ne etkisini karşı, e, gözlemleyen bir review. Bunun sonucunda da artık simanın e, periimplant hastalıklarda çok etkili olduğu sonucuna e, varılmış ve bundan yola çıkarak da ben de artık e, simante kronları e, yavaş yavaş terk etmeye başladım ve tamamen vidalı kronlar yapıyorum artık.
Evet, vakalardan devam edelim. Şimdi bir vakamız, bakın yıllar önce yaptığımız bir vaka. on iki numaraya bir implant yerleştirdik. İmplantımız biraz derinde. Ben buna bir diş eti şekillendirmesi yaptım. Sonra şekillendirdiğim diş etini aynen modele aktarabilmek için bu şekilde ölçü parçasının etrafına bir kompozit koyup ölçümü alıyorum. Fakat şöyle bir sıkıntım var. İnsizalden çıkıyor vida deliğim. Bireysel abutment yaptırdığımda görüyorum. O yüzden simante bir kron yapıyorum. Aslında basamağım çok net. Ama tabii yine de bir sıkıntı. Evet, zirkon kronum. Ve yapıştırıyorum. Yapıştırıyorum, her tarafını güzelce temizliyorum ama aklımda sürekli bir şüphe, sürekli bir soru işareti var. Acaba şuralarda, diplerde bir siman artığı kaldı mı kalmadı mı? İki sene sonraki film. Kemik seviyem gayet iyi, istediğim yerde. Beş sene sonraki film. Evet, kabul edilebilir. Gayet iyi yerde. Kemik seviyemiz çok çok iyi. Hastamız mutlu, bir sıkıntımız yok ama benim aklımdaki soru işareti hala devam ediyor. Ee, siman artığı var mı yok mu diye. Bir diğer vaka, bakın e, yine on iki numara. E, burada tabii hastada genel bir periodontitis vakası bu. E, diş eti çekilmesi, yer yer kemik kayıpları mevcut. E, augmentasyon prosedürlerini takiben e, bir implant yerleştiriyoruz. İmplant yerleştirdikten sonra e, diş eti şekillendirilmesi için iki üç ay kadar bekledikten sonra bir e, geçici kron yapıyorum. Geçici abutmentların bir abutment'ın üzerine. Akrilikten. Burada aslında çok iyi bir diş eti yakalamam mümkün değil. Diğer dişlerde de e, diş etleri e, her tarafta böyle farklı farklı yerlerde. Fakat e, tabii bu görüntüyü e, aşmam lazım. O yüzden bu e, geçici kronu yapıyorum ve bir buçuk ay kadar hastaya bunu kullandırıyorum. Bu vakada biraz uzun kullandırdım. Normalde bu kadar uzun kullandırmıyorum geçicileri. Sonrasında bakın diş eti artık konturu istediğim şekle geldi. Ama implantım ne kadar derinde görüyorsunuz değil mi? Siz bu implantın üzerine normal bir simante kron yaptığınız zaman buradan simanı temizleme gibi ihtimaliniz bence yok. Mümkün değil yani, temizlenmez buradan implant. Şey siman. Ne yaptık? Normal. Burada tabii şanslıyız. Palatinalde deliğimiz, vida deliğimiz. Bireysel bir abutment. Üzerine bir e, zirkon kron ve Direkt olarak dışarıda simante edip implantın e, üzerine bunu vidalayıp torkladık. Bakın e, ben burada aslında simanı temizlediğimi zannettim. Diğer kronları da aynı anda yapıştırdım. E, fakat fotoğrafı çektikten sonra gördüm ki daha ben dişlerin üzerindeki simanları bile çok iyi temizleyemiyorum zaten. Temizlediğimi zannediyorum. Temizlediğimi görüyorum hasta ağzında. Ama fotoğraf çektikten sonra bakıyorum o kenarlarda mutlaka böyle ufak tefek siman artıkları kalıyor. Ondan sonra tekrardan hastanın ağzına girip e, bu siman artıklarını temizleyebiliyorum. Ama implantta bunu görme gibi ihtimalim de yok. Çünkü e, derindeki bir implantta bunu görme gibi ihtimalim fotoğrafta yok. Evet, bu da e, zannedersem üç yıl sonraki film. E, kemik seviyesi istediğimiz yerde. Hiçbir kemik kaybımız yok. Şimdi e, bir diğer vakadan bahsetmek istiyorum. Bu vakayı gösterme sebebim aslında biraz da e, simanı temizlediğimizi zannedip aslında ne kadar aldandığımızı göstermek. Burada bir Universal Base Abutment var. Bundan daha sonra bahsedeceğim zaten. E, hibrit bir kron yaptım ben buna. E, bunu normalde Universal Base Abutment kullandığım zaman, hibrit kron yaptığım zaman modelin üzerinde vidalıyorum. Ondan sonra hastanın ağzına götürüp implantın üzerine, e, modelin üzerine simante ediyorum pardon. Sonrasında hastanın ağzına götürüp implantın üzerine vidalıyor, vidalayıp torkluyorum. Ama burada sadece görebilmek için hastanın ağzında yani e, abutment'ı koydum. Ondan sonrasında üzerine e, delikli kronumu koyup simante ettim. Bakın ne oldu. Her tarafını güzelce temizledim. Bakın bütün kenarları temizledim. Diş ipiyle de girdim. Hiçbir yerde siman artı olmadığını görüyorum şu anda, değil mi? Ama bakın çıkarttığım zaman siman artıklarına bakın. Ben bunu normal bir şekilde simante bir kron yapsam bunları burada bırakacağım. Çünkü temizledim zannedeceğim bunu. Öyle değil mi? İşte bundan dolayı e, simanteden mümkün olduğunca kaçmak lazım tek kronlarda ve köprülerde de. Bakın sonrasında zaten e, vidalamamı yapıyorum. Deliği de e, teflon bantla kapatıp üzerine kompozitle deliği kapattıktan sonra hastama kronumu teslim ediyorum ve e, hastamda bir sıkıntı yok. Son hali. Şimdi oklüzel vidalı tek kronlarda e, vida gevşemesi ve dönme sıkıntısı var. Özellikle e, antirotasyonel mekanizması olmayan e, sistemlerde Nobel gibi e, diğer birçok e, firmanın da e, multi-unit abutmentlarında antirotasyonel mekanizma yok. O yüzden de firma zaten tek kronlarda bu e, abutmentların kullanımını e, endike olmadığını söylüyor. Zaten e, endike de olmaması gayet normal çünkü dönüyor kronlar. E, O yüzden e, bunun çözümü olarak e, birçok firma Universal Base olarak veya Nobel Universal Base, başka firmalar Ti-Base e, veya farklı farklı isimleri var bunların. Neo Base falan gibi. E, burada yapılan şey aslında e, bu şekilde abutment'ın çıkıntıları var. Bu çıkıntılar sayesinde e, üzerine bir delikli kron yapılıyor ve bu çıkıntılar sayesinde bir retansiyon sağlıyor e, dış tarafındaki krona ve e, kron etrafında dönmüyor abutment'ın. Bunun normal bir burnout'u da var. Bu burnout da kullanılabiliyor. Ayrıyeten e, scan body'si de var. E, ağız içinde taranıp ondan sonrasında üzerine C A D C A M ile bir e, kron da tasarlanabiliyor Universal Base'lerde. Şimdi ben e, bu Universal Base çıkmadan önce e, yine simante kronları hiç sevmem. E, oklüzel vidalı tek e, kronlar da yapıyordum. Yani multi-unit takıyordum. E, endike olmadığımı, olmadığını bile bilmeme rağmen e, yapıyordum bunları. Tabii burada eğer ki e, kronun sağında ve solunda diş varsa veya başka bir implant varsa o zaman çok fazla e, vida gevşemesi olmuyor. Yine oluyor ama çok aşırı olmuyor, dönmüyor. Tam böyle yerini e, saptayabiliyorsunuz ama bunun gibi böyle yedi numarada ve alt yedi veya üst yedide e, arkasında bir diş olmadığı zaman e, sürekli e, dönüyor kron. Bakın bu hastada da yıllar öncesinden bir bakın. Multiunit üzerinde tek üye bir e, kron yaptım. Sürekli hasta döndüğünü söylüyor. İşte üç haftada bir, ayda bir, maksimum bir buçuk ayda bir hasta geliyor ve vidasını sıkıyorum. Artık tabii hasta da illallah dedi, ben de illallah dedim. Artık e, bunu farklı bir şekilde çözmenin yolunu aramamız lazım. Söktüm. Söktükten sonra baktım ki bu kadar tabii dönünce etrafında abutment da gitmiş. Abutment aşınmış her tarafa. E, aşınınca e, üzerine e, multi-unit sökmek için taktığım anahtar üzerinden atlamaya başladı. Ve multi-unit sökemedim. Sökemeyince davye ile çıkarmaya çalıştım. Çok dibe doğru da inemiyorum. E, üzerinden çentik açtım. E, abutment'ı e, ziyan ederek sökemedim. Sonrasında ne yaptık? Flap kaldırdık ve davye ile bu abutment'ı söktük. Çıkarttık ve e, bir healing abutment takıp ondan sonrasında Universal Base abutment kullanıp e, delikli bir kron, hibrit bir kron yapıp hastaya teslim ettik. Ve bir daha da bir sıkıntımız kalmadı. Tabii bu tür durumlarla da karşılaşmamak için e, tek üye kronlarda multi-unitleri mümkün olduğunca kullanmamakta fayda var.
Bir diğer vaka, bakın e, illa Universal Base kullanmanız şart değil. Eğer ki e, alt çenede ise normal standart abutment da kullanabilirsiniz. Alt çene arka bölge, bakın bir premolar diş. E, premolar bölgeye bir implant koymuşuz. Burada ön bölgede olmasına rağmen vida deliğimiz, bir sıkıntı yok. Hastanın estetik bölgesinde değil. Delikli bir kron, standart abutment delikli bir kron. Dışarıda yapıştırıyoruz ve hastanın ağzına implantın üzerine vidalıyoruz. Ve sonrasında bakın kompozitte bu deliği kapatıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. İstediğim zaman buradan e, bir ufak bir frez yardımıyla delip e, teflon bantımı çıkartıp sökme ihtimalim de var. Universal Base'i yaparken nelere dikkat ediyoruz? Yine delikli kronumuz geliyor. Teflon bantı e, modelde abutment'ımın içine koyuyorum. İyice. Böyle bir çıkıntı yapıyorum ben genelde teflon bantın üzerine. İyice e, dibine kadar abutment'ın teflon bantı e, yerleştirdikten sonra. Sonrasında rezin simanla, self-adhesive bir rezin simanla yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra da implantımın üzerine e, ağız içinde vidalıyorum ve torkluyorum. Sonra da üzerini kompozitle kapatıp bitiriyorum. Şimdi ilk başlarda e, bunu yaparken, yaptıktan sonra baktım ki e, bir takım misfitler meydana geliyor. Bunun nedenini araştırdım ve e, nedenini buldum açıkçası. Şimdi ondan biraz bahsedeceğim. Şimdi bakın e, bu e, diş eti maskesini çıkartmadığım için, bu diş eti maskesinin üzerinde vidalama e, simantasyon yaptığım için tam olarak e, kronun yerine oturmadığını gördüm. O yüzden bu diş eti maskesini çıkartıp ondan sonrasında e, simantasyon işlemlerine geçtim. Evet, burada simantasyon işlemini yaparken e, kronun içine e, simanı koyduktan sonra mutlaka bu teflon banta gelecek yere kadar böyle bir bonding fırçasıyla simanı almak lazım. Sonrasında e, ışıklıyoruz. Ondan sonra teflon bantı çıkartıyoruz. Teflon bantı çıkardıktan sonra da e, abutment'la beraber kronu modelin üzerinden sağdaki gibi çıkartıyorum. İç tarafındaki simanları temizliyorum. Evet, bir diğer vaka, bakın burada da aynı şekilde oynuyor. Bu şekilde yapıştırırsam misfit olabiliyor. O yüzden bunu çıkartıyorum. Diş eti maskesini çıkartıyorum. Gingi maske. Ve e, bu şekle getiriyorum. Hatta sağdaki soldaki dişlerden de bütün provalarımı yapmış oluyorum bu arada. Her şey hazır olmuş oluyor. Sağdaki soldaki dişlerden de sıkıntı olmasın diye simantasyondan önce birazcık aşındırma yapıyorum.
Sonrasında teflon bantımı uygun boyutlarda kesiyorum. Biraz fazla kesiyorum. Ondan sonra tamamen abutment'ımın içine teflon bantı koyuyorum. Bu şekilde sağda görüldüğü gibi. İyice koydum. Biraz hafif de böyle çıkıntı bırakıyorum. Sonrasında bakın bu şekilde gözüküyor. Simanımı koyuyorum. Rezin simanımı self adhesive ve ışıklıyorum. Işıkladıktan sonra teflon bantımı çıkartıyorum. Teflon bantı çıkarttıktan sonra zaten bir sıkıntımız yok. Anahtarımızı koyuyoruz ve söküyoruz kronumuzu. Kenarlardaki siman artıklarını çok rahat bir şekilde temizliyoruz. Temizleyebiliyoruz. Sonrasında iç tarafından bir ışık daha veriyorum. Ve bitiriyorum. Ee, burada bir vakadan daha bahsedelim. Burada bir e, on beş numaralı bölgeye bir implant yaptıktan sonra diş eti bakın aşağıda burada. Diş eti aşağıda olduğu için bunu yukarıya almak lazım. Bir e, geçici kron yapıp bunu e, yukarıya aldım. üç hafta süreyle hastaya kullandırdım. dört beş günde bir e, hastayı kontrol edip e, diş etini yukarıya doğru e, hizaladım. Bakın bu şekilde de sonrasında aynı e, hizaladığım yeri net olarak ölçüye geçirebilmek için kompozit koyuyorum. E, açık ölçü parçamın etrafına ve ölçümü alıyorum. Sonrasında bir e, zirkonya bir abutment, üzerine de yine e, zirkon bir kron yaptım. Vida deliğim uygun yerde, bir sıkıntım yok. Bunu ağız dışında yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra implantımın üzerine vidaladım, torkladım. Üzerine de kompozitle kapattım. Bu da hastamın bitmiş hali. Bir diğer vaka, bunu da e, arada kullandığım bir metot olduğum için gösteriyorum. Bakın burada e, bir otuz bir veya kırk bir numara denebilir. Çünkü iki tane kanin arasında üç tane diş var burada. E, bu dişin çekimine karar verildi. Verdik. E, sallanıyor çünkü. E, mobil bir diş. Dişi çektik. Dişi çektikten sonra dişin kron kısmını kesiyorum. İçini boşaltıyorum. İçini boşalttıktan sonra standart bir abutment'ın üzerine bunu e, takıyorum. Takacak şekilde boşaltıyorum. Ve tam bu e, vida deliğinin olduğu yerden, yani tam şuradan deliyorum bunu, kronumu. Bakın bu hale geliyor bu.
Sonrasında e, içine bir e, flowable kompozit, akışkan kompozit koyuyorum. Ve abutment'ımın üzerine bunu yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra da aynı şekilde aynı seansta implantımın üzerine vidalıyorum. Üst kısmını da o kırık kısımlarını kompozitten tamamlayıp hastaya eski dişiyle beraber stabil bir şekilde gönderiyoruz. Sonrasında diş etini e, istediğim kontura getirmek için bunu atıyorum ve normal bir e, kompozitten geçici yapıyorum. Diş eti istediğim seviyeye geliyor. Sonra da normal bildiğimiz metotlarla bir delikli kron yapıyoruz. Tabi burada e, lingualde vida deliğimiz, o yüzden avantajlıyız. Burada göstermek istediğim şey şu, e, genelde e, bu tür hibrit kronları vidalamadan önce Hoffman'ın bir e, likidi var. Onu sürüyorum uç kısmına ve ondan sonra vidalıyorum. E, bu zeytinyağı esaslı bir malzeme e, ve o e, ileriki zamanda sökmem gerektiği zaman olan kokuyu ortadan kaldırmış oluyoruz. O kötü koku hem hastayı hem de beni çok rahatsız ediyor. O yüzden bunu kullanıyorum sürekli vidalamadan önce. Her abutment'ın e, uç kısmını, vida kısmına bunu sürüyorum. Ondan sonra e, torklamamı yapıyorum. Ve söktüğüm zaman çok güzel bir zeytinyağı kokusu oluyor. Kötü e, koku yerine. Ve bu da kronumun vidalanmış bitmiş hali. Metal seramik bir kron. Gayet uygun, e, maliyeti çok az olan bir e, sistem. Vidalı sistem. Burada tabii e, şansımıza bağlı. Palatinalde veya işte lingualde olması lazım. Vida deliğimizin ön bölgede mutlaka. Ağız hijyeni çok kötü olan bir hasta. Yani temizliğini yapıyorum. Bir hafta sonra aynı şekilde geliyor. O yüzden e, bir türlü böyle temiz bir şekilde fotoğrafını çekemedim açıkçası. Böyle interoklüzel mesafesi çok sıkıntılı olan vakalarda direkt olarak implantın üzerine vidalanan kronları da yaptığımız zamanlar oluyor. Bakın bu şekilde direkt vidalanan e, kronlar da yapabiliyoruz. Abutmentsız direkt implantın içine vidalanan kronlar yapıyoruz. Şimdi e, arka bölgede e, bu Universal Base'i kullanmamızda bir sıkıntı yok. Fakat ön bölgede Universal Base'i kullanma gibi bir ihtimalimiz yok. Ve e, eğer ki e, vida deliğimiz palatinalde değil ön taraftaysa ne yapmamız gerekiyor? Bir de ondan bahsetmemiz lazım. O zaman da e, bir seçeneğimiz daha var. O da Procera. Procera'nın özelliği şu. E, Procera'da farklı bir anahtar e, kilit sistemi var açıkçası. Bir e, aslında vida deliği aynı yerde ama e, OmniGrip anahtar sayesinde vida e, palatinale doğru gelebiliyor veya linguale doğru gelebiliyor. Bakın bu şekilde aynı. Şimdi videoda gö- göreceğiz.
Bakın bu şekilde arkaya doğru vidayı açılandırabiliyoruz yirmi beş dereceye kadar. Ve OmniGrip anahtarla, ucu topuz gibi bir anahtar bu. Bununla bu vidayı rahatlıkla çıkartıp veya yerine takıp torklayabiliyorsunuz OmniGrip'le. Evet, bir vaka, Procera yaptığımız bir vaka, ondan da bahsedelim ve sunumumuzu bitirelim. Ee, yine on iki numara. on iki numarayı çekmeye karar verdik. Bakın bu durumda diş etinin çok altında bir e, kron kırılmış. Çektik, implantımızı koyduk. İmplantımızı koyduktan sonra e, bir e, geçici abutment koyduk. Ve geçici abutment'la e, beraber üzerine bir kompozit restorasyon yaptım ve diş etini şekillendirdim. Diş etini istediğim seviyeye geldikten sonra bakın üç hafta süre sonunda aynı seviyeye geldi diş etlerimi. Diğer lateralle. Sonrasında e, aynı şekilde ölçüyü aktarabilmek için etrafına açık ölçü parçasına kompozit koyarak bir ölçü aldım. Ölçüm hazır. Dışarıdan mutlaka e, bir palevitle sabitlemek lazım. E, ve plastik kaşık kullanmak lazım bu tür durumlarda. Açık ölçü parçasının denk geleceği yerden delip ondan sonra dışarıdan palevitlemek gerekiyor. Sonrasında bir e, Procera abutment, zirkonya abutment geldi. Tasarlandı. Üzerine bir e, zirkonya ve e, porselen kron. Üzerine porselen kron delikli. Ve delik e, Procera sayesinde palatinalde. Bu şekilde bir rezin simanla bunu e, simante ettim ve dışarıda simante ettim ve e, lateralimin e, olduğu implantın üzerine vidalayıp torkladım. Bakın bu da bitmiş hali. Palatinaldeki görüntüsü. Çok çok güzel oldu. Bu da beş sene sonraki röntgenimiz. Bakın implantımız nerede? Tam istediğimiz yerde, seviyesi. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, sorularınız e, varsa zaten e, memnuniyetle cevaplamaya hazırım. Umarım e, faydalı bir sunum e, olmuştur. Hepinize e, iyi günler diliyorum.